Arkadaşlar merhaba. GoPro'mu kaskıma takmak için bir aparat aldım. Bu J-hook dedikleri aparatlardan burun kısmına takmak için. Yalnız benim kaskım sivri burunlu bir kask olduğu için alt aparatı buraya e, oturtamıyorum. O yüzden sunfix yardımıyla altına bir dolgu malzemesi oluşturacağım. E, kağıt bantla önce bir şuraya maskeleme yapacağım. Ondan sonra dolgu oluşturacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle kaskımın burnunu maskeleyeceğim. Evet arkadaşlar, kaskın burnunu maskeledim. Şimdi aparatım şu şekilde duracak. Sunfix'le bunun altını besleyeceğim. Önce şu şekilde çeyrek olarak kullanacağım. Karıştırdıktan sonra bakacağım duruma. Arkadaşlar bunu rengi yeşile dönene kadar karış parmağınızla yoğuruyorsunuz. <coughs> Biraz parmağınıza bulaşıyor ama eldivenle yaptığınız zaman bunu eldivene yapışıyor. Evet, bu az gelecek. Ben şu diğer parçaları da karıştıracağım. Evet, yeşile döndü. Ve parmağımın halini görüyorsunuz. Ben bunun nasıl kolay bir şekilde çıkacağını yine size söylerim. Şimdi e, hamurumu bunun arkasına yayacağım. Ondan sonra buraya yapıştıracağım. Arkadaşlar buraya bunu doldururken alt tarafa gelen kısmı biraz fazla dolgu yapacağım. Çünkü aşağıya doğru bir eğim olduğu için burada e, aparat aşağıya eğimli dursun istemiyorum. O yüzden altını fazla dolduracağım. Üstünü biraz daha ince yapacağım. Şöyle aparatıma koyuyorum.
Şu şekilde koydum. Şimdi e, kaskıma bunu yapıştıracağım. Ama hemen yapıştırmadan önce şu elimi yıkayacağım. Çünkü kaskın sağını solunu ellemem gerekiyor. Arkadaşlar ellerimi yıkadım ama ne tiner ne de sabun çözmüyor bunu. Yani parmağınızı birbirine ovuştura ovuştura çıkarıyorsunuz. Evet, şimdi kaskıma yapıştırma kısmına geçiyorum. Şu alttaki kalın beslediğim kısmı aşağıya getireceğim. Şimdi göz kararı buraya oturtacağım. Şöyle yandan düz olacak şekilde bastırmaya başlıyorum. Arkadaşlar kurumadan şöyle göstereyim. Şu iç tırnaklara da e, sunfix doldu. Onları da kurumadan hemen temizliyorum. Kuruduktan sonra sökmesi zor olur. Kestiğim hamurlarla desteklemeye devam ediyorum yanlarını. Arkadaşlar ben bunu iyice güzelce dolduracağım. Ve fazlalıklarını bu sefer kesmeyeceğim. Daha sonra Dremel yardımıyla tesviye yapacağım. Tam böyle güzel bir kalıp çıksın istiyorum. Dün başka işlerim olduğu için ben bunu bir gün boyunca kurumaya bıraktım. Şu an kemik gibi. Şimdi kağıt bandımla birlikte bunu sökeceğim.
Evet, kağıt bandımı çıkardım. Şu şekilde bir kalıp oluşmuş oldu. Bu direkt kaskımın önüne oturuyor. Şimdi Dremel'le ben bunun tesviyesini yapacağım. O kısma geçelim. Fazlalıklarını Dremel'le alacağım. Kabasını aldım. Şu şekilde. Şimdi zımparayla elimle kenarlarını ince tesviyesini yapacağım. Ondan sonra e, sprey boyayla boyayacağım. Şimdi zımpara kısmına geçiyorum. Arkadaşlar zımparamı yaptım. Gördüğünüz gibi şu an kalıbım hazır. Şimdi çift taraflı bandımı ısıtacağım. Ondan sonra temizlediğim e, aparata yapıştıracağım bir tarafını. Ondan sonra boyayacağım. En son alt tarafını sökeceğim. Yumuşayana kadar ısıtıyorum arkadaşlar. Rahat şekil alabilmesi için. Evet, şu an yumuşadı.
Bandımın beyaz tarafını çıkarıyorum ve kalıbıma yapıştırıyorum. İyice yapışmasını sağlıyorum. Şu an yapıştırmaya hazır. Sprey boyayla bir de boyayacağım. Arkadaşlar boyama işlemi tamam. Şimdi kurumaya bırakıyorum. En son kaskıma yapıştırma işlemini yapacağım. Aparatımın boyası kurudu. Bunu artık bir tek buraya yapıştırması kaldı. Şimdi ısı tabancasıyla bir miktar e, bandımı ısıtacağım. Şurayı da bir sileyim. Alkolle temizliyorum kaskımı. Isı tabancasıyla da bir miktar ısıtacağım. Çift yönlü bandımın altı tarafını söküyorum. İnce tarafı yukarı gelecek şekilde yapıştırıyorum.
Şu şekilde arkadaşlar, yandan da görebilirsiniz. Kaskımın açısına düz duruyor. Şu şekilde duracak. GoPro'mu da takıp yine bir kısa bir video alırım. Arkadaşlar telefona geçtim şu an. GoPro'da çekimi sonlandırdım. Kaskımın önünde şu şekilde duruyor. GoPro'm da şu şekilde. Hemen montajını yapıyorum. Montajı bu kadar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Böyle kaskınıza e, aparat yaparak yapıştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.